Yepyeni bir uzun yol videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Ben AHK. Bugün yine yol arkadaşımız bir TVS Jüpiter. İznik Gölü manzarasıyla beraber sizleri burada selamlıyoruz. Aynı zamanda bu toprakları Müslüman Türklere kazandıran ecdadımıza da rahmet diliyoruz. Bugün videomuzun konusundan biraz bahsedelim. Arkadaşlar, TVS Jüpiter kanalımızda inceleme videoları vesaire bulunuyordu. Bu motorla, scooterla beraber bugün biz 100 kilometre yapacağız. Kuzenim var, 60 kilometre uzaklıktaydı. Onu almaya gideceğim. Hazır bayram üzeri bize de güzel bir hem macera olur hem de hani beraber güzel bir vakit geçiririz, yol yaparız diye düşündüm. Şu anda yolun bir 20 kilometrelik kısmını geldim. Şöyle size manzaradan bahsedeyim. İznik Gölü'nün orada durdum. Gideceğimiz ilçenin adı da Orhangazi ilçesi. 60 kilometre git, 60 kilometre gel. Toplamda 120 kilometre bir yolumuz var. Şu anda böyle de bir yolun kenarında durayım, videoyu başlatayım istedim. Gelmeden yolda çok fazla video çekemedim çünkü elimle video çekmek durumunda kalıyorum. O da çok güvenli olmuyor. Yol boyunca biraz sıkıntılı bir süreç oldu. Çünkü motor çok küçük ve hafif olduğu için, ben de hafif olduğum için ortalama 65 kiloyum. Yani şöyle büyük tırlar falan geçince, biraz büyük jipler geçince biraz zorluk yaşatıyor açıkçası. Rüzgarın vurmasıyla beraber biraz sarsıyor. O yüzden biraz dikkat etmek gerekiyor. Genelde iki elimle tutuyorum. O yüzden de çok fazla video çekemiyorum. Şimdi tekrar Allah nasip ederse yola buradan devam edeceğim. Sizlere de yoldaki diğer deneyimlerimi aktaracağım. Şu anda 5251 kilometre görüyorsunuz total kilometremiz. Dediğim gibi detayları aktarmaya devam edeceğim. Sol frenimiz, yani arka frenimiz biraz az tutuyor. Bakın bu Jüpiter'lerde zaten kronik biliyorsunuz. Onun dışında Allah'a şükür şu anlık başka bir şikayetim de yok. Ortalama 15-20 kilometreyi de devirdik Allah'ın izniyle. Bakın şu an bu tır geçtiği gibi mesela çok ağır bir rüzgar vuruyor. Bende de şöyle tam kapanır bir kask var. Bu kaskla beraber yolculuğa devam ediyoruz. Üstümdeki mont da tabii şu anda havanın 20-21 derece olduğunu söyleyebilirim. Yani hava durumu raporlarında yazdığı şekilde. Üstümde de bu şekilde Decathlon'dan bir kızak montu var. Kayak montu var pardon. Su geçirmez bir mont. Bu montla beraber 20 derece havada bakın gideceğiz.
Bu arada şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Motorun rüzgarı vurduğu için tabii bunu profesyonel abilerimiz daha iyi bilirler ama hani sıkı giyinmekte yine fayda var. Ben şimdi gideceğim, kuzeni aldığım zaman kuzene de aynı şekilde güzel giyinmesi için ona da uğraşacağız. Şöyle sizlere tekrar manzaradan bahsedeyim. Bu manzarayı biraz bir daha görmeyebiliriz. Bakın burası İznik arkadaşlar. İznik eski ismiyle Nikea, Bizans'ın eski başkenti. Burası da İznik Gölü. Yolculuğumuza buradan devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ya Allah Bismillah diyelim. Tekrar marşa bastık. Yolculuğa devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda daha deminki yerden biraz daha ilerideyiz. Şu bakın tırtıklar var ya, bu tırtıklar beni çok fazla deli ediyor ya. Biraz hani zorlanıyorum girince, girerken çıkarken veya arkamdaki araç sollama yaparken. Aa, bu yolda şu gördüğünüz tırtıklar beni biraz zorluyor. Deneyimlerimi aktarmak gerekirse bakın bak şimdi bir tır geliyor, bak nasıl beni sallayacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani genelde Forza ve X-Max'e daha önce yani binenleriniz varsa yorumlar kısmında yorum yapabilirler. Ben o motorla bindiğim zaman tabii böyle uzak yollar o motorla hiç, yani o motorlarla yapmak nasip olmadı da o motorlarla bindiğim zaman motorlar böyle sanki çok gereksiz ağır gibi hissediyordum. Ama eğer burada o motorların ağırlığı, bak rüzgar esiyor şu an, yine sallanıyor, çok fena da ses geliyordur. O motorların ağırlığı yani bu yollarda size konforu sunuyorsa tabii ki de o motorların değerini, kıymetini, ağırlığının yani önemini şu anda daha iyi kavrayabiliyorum. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Burada şanlı Türk bayrağımızı görmüşken biraz mola vereyim istedim. Bu şekilde devam ediyoruz. En son kaçta hatırlamıyorum. Şu anda 5259 kilometre olmuşuz total kilometrede. Buradan devam ediyoruz tekrar Allah'ın izniyle. Güzel bir otoban yolumuz var. Bu yolu kullanıyorum. Yani yol boyu hiç çakıl, taş yüzü görmeden Allah'ın izniyle full asfalt yoldan, yani full asfalt yoldan hedefimize ulaşacağız Allah'ın izniyle. Tekrar çok rüzgar vurduğu için arkadaşlar video kaydını kapatmak zorundayım. O yüzden yolculuğa video kaydını kapatarak devam edeceğim. Bu yolları sizlere göstermeyi, bu manzaraları sizlere göstermeyi çok isterdim ama dediğim gibi ara ara tekrar açacağım. Şu anda yolumuzun üstünde olan bir köye geldik. Boyalıca mı, Çakırca mı, öyle bir köy. Şu anda yolculuk aynı bu şekilde devam ediyor. Kilometreyi görüyorsunuz, saati de sizler görüyorsunuz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Bu şekilde devam yolculuğumuza. Genel itibariyle böyle çok fazla durup durup durmak istemiyorum. Kuzen de 4.30'da işten çıkacakmış. Şu anda saat 4 ve benim daha bir 35 kilometre falan daha yolum var. Yol boyu böyle ara ara videolar çekerek devam edeceğim Allah'ın izniyle. Tekrardan ben yolculuğa, siz izlemeye devam. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu arada videoyu da kapatmadan şuna da bahsedeceğim. Arkadaşlar yol boyu bu tırcı dayılar gerçekten beni çok mutlu ediyor. Sollamanın yasak olduğu, bak böyle soldaki gibi tek şeritte olan yerlerde ben biraz sollamaktan çekiniyorum. Tırcı dayı da hafif şöyle sağ şeride doğru yanaşıyor. Sol sinyale basıyor. Ondan sonra bana yol veriyor. Allah öyle dayılardan razı olsun. Ama yolda tabii böyle sürücüler arası dayanışmalar olduğu zaman bu durumlarda insanı memnun ediyor. Bu arada arkadaşlar inceden de hava şöyle bulutlu olmaya başladı. İnşallah yağmur falan yağmaz, rezil de olmayız. Şöyle zeytinliklerin arasından güzel bir yol geçiyor şu anda. Ben yoldan memnunum. Ama yağmur yağarsa pek de iyi olmaz arkadaşlar. O yüzden tekrardan Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Evet arkadaşlar, hava bayağı bir soğudu. Bu yağmur bulutları zaten beni bayağı bir tedirgin ediyordu. Şu ağaçlara falan bakarsanız bakın bayağı bir şu anda sıkıntılı. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bayağı bir fırtına gibi bir şey oldu. Ortalık ne oldu anlamadım zaten. İnşallah yağmur yağmaz. Hava bayağı bir soğudu ama iyi ki de bu montla çıkmışım. Bakın arkadaşlar tekrardan buradaki kritik öneme vurgu yapıyorum. Motorcu arkadaşlar, yani motor profesyonel abilerimde bir şey diyemem ama motora yeni başlayan arkadaşlar için lütfen sımsıkı giyinin. Bakın şu anda birden hava tozuttu. Fırtına var. Yukarıda zaten görüyoruz. Yağmur dolu. Yani yağmur bulutları var. Allah yardımcımız olsun. Devam arkadaşlar. Deneyimlerimi sizlerle aktarmaya devam edeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, hedef varış noktamıza şu anda neredeyse ulaştık. Işıklardayız. Buradan İstanbul yoluna gidiş yapıyor yolcular. Buradan da benim kuzenin yanına geçiş yapacağız Allah'ın izniyle. Yolculuğumuza devam. Buraya kadar aktarmak istediklerim var arkadaşlar. Şu anda gerçekten yüzüm neredeyse dondu. Boyunluk almadığıma pişman oldum. Ellerim buz gibi üşüdü. İnşallah valideyle papaz olmayız çünkü bayağı bir harbiden soğuğu yedim. Hazır burada durmuşken de şöyle sizlerin huzurunda, aha ilk yağmur damlasını da yedim bu arada. Neyse.
Ben şunu şöyle bir fermuarımı sonuna kadar çekeyim çünkü boyundan çok fazla şey yiyorum arkadaşlar. Soğuk yedim. Yolun nerede soğuk, nerede sıcak olacağı gerçekten hiç belli olmuyor. O yüzden dediğim gibi sizler de uzun yol yaparken bu faktörlere lütfen dikkat edin. Kendi sağlığınıza zarar gelmesin. Hazır yeşil ışık yanmışken arkadaşlar ben tekrardan kaçacağım. Ben gelene kadar tekrardan kırmızı ışıklar yandı arkadaşlar. Bakın varacağımız yer tam da burası oluyor. Allah'ın izniyle hava bulutlu da olsa oldu mu oluyor arkadaşlar yani taş gibi bir Hindistan malı TVS Jüpiter'imiz var. Allah'ın izniyle bakın şu anda önümüzde çok az bir yolumuz kaldı. Ona da devam inşallah. Kilometre ve saatimiz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, kuzenin evine ulaştık sayılır. Şu anda o mıntıkaya geldik. Fakat burada çok fena yağmur başladı. Arada sırada da gök gürültüsü patlatıyor. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum tekrardan. Yani gelişimiz güzeldi de dönüşümüz biraz sıkıntılı gibi. Dönebilecek miyiz de onu da bilmiyorum. Faili de meçhul. Ağzım oruç arkadaşlar. Çok fazla yağmur almadan ben tekrar kapatayım. Manzara bu şekilde. Herkese selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, kuzenin evine geldik. Şu anda durum eşkal bu şekilde. Bakalım. İçeri girelim. Kuzen her zamanki gibi zirvelerde. Biz de kuzenin yanındayız. Zirvede de olsa, dipte de olsa gidere devam. Ya arkadaşlar bakın, yağmurlu da olsa, ABS fren sistemimiz olmasa da, scooter da olsa, işte su soğutmalı da olsa, hava soğutmalı da olsa bir scooterla, motosikletle uzun yollar yapabileceğinizin kanıtını bir nevi bu videoda da göstermiş olduk. Tabii bunun daha alasını yapanlar var. Ama biz de en azından kendi çapımızda göstermiş olduk. Evet. Kuzenin de yanına geldik. Biz hasret gidermeye devam. Evet arkadaşlar, kuzenin evinden manzara bu şekilde. Şimdi geldik. Kuzen de türküsünü açmış. Burada takılıyor. Tekrar motoru da şuraya koydum. Bakın motor orada. Tekrar birazdan Allah izin verirse, şu yağmur biterse devam edeceğiz. Şimdi Allah'ın izniyle tekrar çıkış yapıyoruz. Ayakkabılar da çok kıyak. Allah nasip ederse bir 60 kilometre daha yolumuz var.
O yolda bitirdikten sonra dönüş hedefimize de ulaşmış olacağız. Ben sizlere şöyle buradaki manzaraları da göstereyim. Aşağı doğru iniyoruz. Tekrar motora bineceğiz. Jüpiter'le beraber yolumuzu alacağız Allah'ın izniyle. Şu anlık her şey güzel. Bir sıkıntı yok. 60 kilometreye gelirken hiç zorlanmadım. Motorda hafif ara ara yağmurlar yağdı. ABS fren sisteminin böyle yokluğunu hiç yani hissetmedim. Keşke ABS'li bir motorum olsa demedim açıkçası. Genel sadece yolda şu şeyler çok dikkatimi çekti. Mesela yolun dışında arkadaşlar genelde insanlar hep böyle kıyıya gelip kediyi köpeği besliyorlar. Bakın burada da.
Oğlum salak. Daldım telefona.
Harbiden. Burada da kediler var. Hazır kedileri görmüşken işte ona değinecektim. Birisi gelip kediyi köpeği beslediği zaman arkadaşlar dışarıda, sonra otobanda yol boyunca yine denk gelebilirsem sizlere göstereceğim. Hep ölü hayvanlar denk geliyor. O yüzden sizlerden ricam otobanın yol kenarında arkadaşlar hayvanları beslemeyin. Beslediğiniz zaman bu şekilde ölümlere sebep oluyorsunuz. Çok rüzgar vardı gelirken, o yüzden gösteremedim. Şimdi giderken sizlere inşallah göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenle beraber yine İznik ilçesinin girişinde durduk. Burada benzinimizi aldık. Şu anda motorun son hali bu şekilde. Önden de bir çamuru tekrar gösterelim. Bu şekilde devam. Şimdi tekrar yolumuza devam ediyoruz. Hava çok yağmurlu. O yüzden hiç yol boyunca bir şey çekemedim.